Elinden geçerken
Camfrog'un Türkiye'nin en kaliteli haber sitesi. Camfrog'da haberin, magazinin tek adresi camfrog alemi nokta net. Camfrog'da haberi öğrenmek senin de hakkın. O zaman hemen camfrog alemi nokta net web sitesine girmen yeterli. Camfrog, Türkiye'nin en gerçek, doğru ve tarafsız haber sitesi. camfrog alemi nokta net ve camfrog destek nokta com. Haydi Türkiye, hayat kısa. Bizimle anı yakala.
Sarıl gel topla benden, sarsıntılar dağıtsın bizi gel. Yeniden doğuş bu, vazgeç kendinden. Ateşle baruta
Camfrog'un Türkiye'nin en kaliteli haber sitesi. Camfrog'da haberin, magazinin tek adresi camfrog alemi nokta net. Camfrog'da haberi öğrenmek senin de hakkın. O zaman hemen camfrog alemi nokta net web sitesine girmen yeterli. Camfrog, Türkiye'nin en gerçek, doğru ve tarafsız haber sitesi. camfrog alemi nokta net ve camfrog destek nokta com. Haydi Türkiye, hayat kısa. Bizimle anı yakala. Satın almak için Camfrog Türkiye yetkili resmi ana bayi şefe geliyorsunuz. En sağlam, en kaliteli, yalansız dolansız pro satın almak istiyorsunuz. Şefe geliyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Bir numaralı şefimiz buradadır. Kaçırmayın bu fırsatı. Sizler de birden fazla kameraya bakmak istiyorsanız şef abiniz burada. Ş harfi kullanıldığı için şef diye okunuyor. Haydi bakalım, kimler pro satın almak isteyecek? Kimler bir aylık pro için? Vallahi abi buradan pro alanlar bir daha geliyor demedi demeyin. Tamam mı? Çünkü sağlamlığından, kalitesinden dolayı. Neden geliyorlar? Yalansız, dolansız olduğu için anında pronuz veriliyor. Tamam mı? Öyle oradan buradan alma prolar değil abi. Sağlam prolar. Gelin anında pronuz atılsın. Siz de uğraşmayın. Ondan sonra yok proma ne oldu, yok işte kullanamıyorum, edemiyorum. Sorun yaşamayacaksınız. Gelen bir daha gelecek. Haydi bakalım. Pamuk eller cebe. Pro satın almaya. Haydi bakalım. Tekrardan hemen yine tekrarlıyorum. Camfrog ürünlerini satın almak için Camfrog Türkiye yetkili resmi ana bayi şefe ulaşıyorsunuz. Haydi bakalım.
Issız bir adaya düşsen yanında olmasını istediğin üç şey ne olurdu? Issız bir adaya düşsem ne olurdu? Vallahi ıssız bir adaya düştüğünde insan herhalde ailesine ulaşmak için insanın canı sıkılır yani abi. Issız bir adada kimsecikler yok. Bir telefon olsun ister işte. Yani evet, e, K T L iki kere şey ettim. Daha farklı şey e, istiyorsanız şey, şey diyeyim yani. Rica ederim, ne demek. Daha iyisi de olabilirdi. İyi ettim, evet. Çok iyi oldu. Sağ olun, çok teşekkür ederim. <clears throat>